Emre merhaba.
Merhaba İnanç.
E-öğrenme ile uğraşırken hiç unutmamamız gereken bir şey vardır, öğrenme. Çünkü temel ilkeleri aynıdır. Bu benzetmeyi e-ticaret içinde yapabilir miyiz?
Bence kesinlikle yapabiliriz. E-ticareti yaparken de hiç unutmamamız gereken bir şey var. İşin ticaret tarafı. Çünkü ticaretin aslında temel kuralları, kaideleri her zaman belli. Ve başına e koyuyor olmamız aslında bu işin tamamen değiştiği anlamına da gelmiyor. Çünkü e-ticarette toplam ticaretin bir parçası, perakende, toplam perakendenin bir parçası. Dolayısıyla bunu bir ticaret dünyası olarak görüp e-ticaretin kendine has bazı özelliklerini tabii ki göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Değişmeyenler var yani, değil mi?
Kesinlikle değişmeyenler var. Hatta bu konuyla ilgili güzel bir anekdot da var. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un şöyle bir sözü var. Diyor ki herkes bana diyor önümüzdeki on yılda nelerin değişeceğini soruyor. Herkes böyle biraz daha fütürist bir bakış açısıyla neler değişecek onu anlamaya çalışıyor. Hiç kimse de bana diyor neyin değişmeyeceğini pek sormadı bugüne kadar. Ben size neyin değişmeyeceğini söyleyeyim. Tüketiciler her zaman daha ucuz, daha kaliteli ve daha hızlı bir şekilde ürün ve hizmetlerini almaya isteyecekler. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bunu sağlayabilen şirketler, bunu sağlayabilen satıcılar her zaman bir adım önde olacaklar.
Ben bu tersine çevirmeyi çok sevdim bu arada. Meseleyi tersine çevirmiş. Tabii ki değişenlere de odaklanalım ama hiç değişmeyen bir takım temel prensiplere odaklanınca iyileştirme yapma imkanı da doğuyor.
Kesinlikle Türkiye açısından baktığımızda da aslında bu çok doğru. E-ticaret hala ticaretin, genel ticaretin bir parçası. Mesela iki bin on dokuz yılında e-ticaretin genel ticarete oranı yüzde dokuz virgül sekiz iken iki bin yirmi yılında bu yüzde on beş virgül yediye gelmiş vaziyette. Perakende açısından da benzer bir durum söz konusu. Ee, online olarak yapılan perakende de biliyorsun genel perakendenin aslında bir parçası. Dolayısıyla o, o açıdan da baktığımızda iki bin on dokuz yılında online perakende yüzde dört virgül dört iken iki bin yirmi yılında yüzde yedi virgül beşe gelmiş vaziyette. Dolayısıyla bunda rakamlarda şunu gösteriyor bize. Evet, büyüyen bir pazar var burada. Fakat perakendeyi ve ticareti bir bütün olarak algıladığımızda ki tüketiciler bu şekilde algılıyor, hala gidecek çok yol var.
Çok güzel. Bir de tabii bir başka tersine çevirme daha var. Tüm alanlarda işte ne bileyim eğitim sisteminde merkezde öğretmen varken şu anda öğrenci ve veli var.
Hı hı.
Benzeri bir şeyi e-ticaret için de söyleyebiliriz. Şu anda çok talepkar bir müşteri var karşımızda.
Kesinlikle, özellikle Covid'le beraber bizim yaptığımız araştırmalar da bunu gösteriyor. TÜSİAD için yaptığımız bir araştırmada bir trend çok net bir şekilde ortaya çıktı. Biz de buna talepkar tüketicinin yükselişi dedik.
Neyi kastediyoruz? Artık tüketici birçok kanaldan, birçok e, web sitesinden, satıcıdan istediği ürünü istediği zaman, istediği kalitede ve fiyatta almaya başlıyor. Ve bu tabii ki tüketicinin aslında e, taleplerinin çok arttığını ve buna ulaşmak isteyen, onları tatmin etmek isteyen satıcıların da çok ciddi bir şekilde rekabete girmek mecburiyetinde olduğunu gösteriyor. Pazarın bu rekabetçiliği aslında nihayetinde tüketici refahını arttıran bir unsur. Mesela bazı araştırmalar şunu gösteriyor. En e, sadık müşteri bile en sevdiği markaya ikinci şansı sadece yüzde altmış altı oranında veriyor. Yani artık markaların, şirketlerin bu alanda fazla bir marjı kalmamış durumda. Çok rekabetçi bir ortamda çalışıyorlar. Dolayısıyla bütün ürün ve hizmetlerinde bu mantıkla vermeleri gerekiyor. İşte e-ticaret dediğimiz alan da burada bir kaldıraç görevi görüyor.
Çok güzel. Bu müşteri taleplerini karşılamak tabii bir yandan bir fırsat olarak da görülebilir. Kurumlar kendilerini iyileştirmek için bir kaldıraç olarak kullanabilirler.
Kesinlikle.
Bazı kavramlar önemli bu alanı çalışırken. Çoklu kanalda bu kavramlardan birisi. Nasıl tarif edebiliriz çoklu kanal anlayışını?
Çoklu kanal aslında tüketicinin çok birçok farklı kanaldan e, üreticiye, satıcıya ulaşabilmesi anlamına geliyor. Ve tüketici açısından baktığımızda hep söylediğimiz şey alışveriş bütünsel bir deneyim. Çoklu kanal aslında tüketicinin bu alandaki faaliyetlerini bizim çok daha iyi anlamamızı sağlıyor. Yine yaptığımız bir araştırma Uluslararası Global Data isimli şirketle pandeminin başından beri özellikle tüketicilerin davranışları nasıl değiştiğini ama bir yandan da neye özlediklerini de sorduk. Ve çok enteresan fikirler çıktı ortaya, çok enteresan bulgular çıktı. Bunlardan bir tanesi aslında tüketicinin alışverişi sosyal bir faaliyet olarak da gördüğü üzerineydi. Yani insanlar dışarıda vakit geçirmek için, bir mağazaya gitmek için, o mağazadan alışveriş yapmak için aslında bir vakit harcamayı da seviyorlar. Bu dokunma ve hissetme, hissetme dediğimiz o mağazada var olma, belki oradaki satış temsilcisiyle görüşerek fikir alma gibi konuları da çok önemsiyorlar.
Çok güzel bir nokta, bir tür orkestrasyon gerekiyor değil mi? Yani sadece E D olmaman gerekiyor. Çoklu kanal bakışı açısından baktığımızda orayı da besleyen bir offline deneyimin de düzenlenmiş olması gerekiyor.
Kesinlikle mağazalar açısından baktığımızda zaten önümüzdeki dönemde fiziksel mağazaların öneminin azalacağına dair herhangi bir bulgu elde etmedik. Rekabet Kurumu'nun yaptığı bir araştırma var. Onlar da aslında satıcıların sadece yüzde yirmi ikisinin çevrimiçi kanallardan, sadece çevrimiçi kanallardan satış yaptığını söylüyorlar. Yani e-ticaret alanında bulunan e, satıcıların yüzde yetmiş sekizi aslında hem e, online kanalları hem de mağazaları kullanıyor. Ama senin de söylediğin gibi belki de mağazalar artık daha fazla deneyimsel, işlev değiştiren, önümüzdeki dönemde tüketicinin, bu talepkar tüketicinin taleplerini daha farklı yöntemlerle karşılayan bir işleve bürünecekler. Zaten şurada biraz Bağdat Caddesi'nde yürüsek aslında beş sene öncesiyle bugünün arasındaki değişimi de çok net bir şekilde görebiliriz. Oradaki mağazalarda çok bariz bir şekilde artık deneyimsel bir e, süreç ortaya koyma e, satıcılar açısından önemli hale gelmiş vaziyette.
Bağdat Caddesi bu tarafta mı diyorsun yani?
Evet, bu tarafta. <laughs>
<laughs> Ben de yön duygusu çok iyi olmadığı için. Peki, üç tane temel mesaj çıkıyor o zaman bu videoda.
Evet.
Bir tanesi nedir? Ee, ticaret önemli. Ticareti, yani temel ilke olarak ticaret ilkeleri değişmedi. Bunu devam ettirmen lazım.
Kesinlikle.
İkincisi,
İkincisi özellikle tüketici çok talepkar bir hale gelmiş vaziyette ve bu talepleri karşılamak için satıcıların kendi operasyonlarını, kendi üretim süreçlerini, kendi dağıtım süreçlerini, fiyatlarını, kalitelerini bu tüketicinin talebini ve tüketici refahını destekleyecek şekilde kurgulamaları lazım.
üçüncüsü de artık çoklu kanal anlayışı var. Bir tür orkestrasyon gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.